Adı Zülfikar. Kimin adamı olduğunu biliyor musunuz?
Kim?
Bahri Umman.
Pardon lan. Ne diyorsun sen ya? Bu kız benim başımı belaya sokacak.
Ne yapalım?
Kaldırın lavuğu.
Ya gülüm gel işte ya. Beni şu kel, şişman, bıyıklı adamla bütün gece baş başa bırakma, kurban olayım ya.
Ya bu gece ben sizi idare edersin. Babam sürekli arıyor. Bu akşam eve gitsem iyi olur.
Nasıl istersen.
Ya aga, kurban olayım. Bak açlıktan karnım sırtıma yapıştı vallahi. Hadi çabuk ol.
Aşk nedir? Sevgi nedir? Sevmek nedir? Acıkınca bunların hepsini unuttuğu için çok özür dilerim.
Görüşürüz.
Güle güle. Öldün çünkü acından öldün. Çok mu acıktın ya? Çok mu acıktın? Acıktın sarılacağız biz. Ona sarılacağız yani. Öldün. Acından öldün değil mi? Acından öldün çünkü. Lan.
Lan? Ne oluyor lan?
Ne bileyim bak.
Hayırdır birader?
Evet gençler. Nedir mevzu? Lan. Sorunuz lan. Ne oluyor oğlum?
Uzatma lan. Geç arabaya.
Ne arabası lan? Manyak mısın sen? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz? Ne?
Abi. Abi.
Ha. Necip Usta. Haydari. İçli köfte. Ha. Aman fındık lahmacun unutma.
Abi. Abi uyan uyan.
Lan, lan, lan! Ne oluyor lan? Neredeyim?
Abi bayılmışsın.
Lan Zülfikar nerede?
Kim?
Ha siktir. Kaldır, kaldır. Kaldır birader gel. Gel. Ah. Ah. Eyvallah biraderim. Hadi siz uzayın. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hadi. Hadi uzayın. Sağ ol. Sağ ol.
Oğlum aramasanıza gelmeyeceğim.
Usta Zülfikar'ı aldılar.
Zülfikar'ı mı aldılar? Kim aldı? Polis mi?
Yok aga ne polisi ya. Bir takım adamlar geldi aldı işte.
Tanımadığım bir takım adamlar mı? Oğlum sen ne bok yiyordun? Neredesin?
Necip abinin yakınlarında bir yerdeyiz. Bayıltmışlar oğlum lan beni.
Tamam kapat, geliyorum kapat.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz oğlum? Oğlum adam gibi çıksanıza karşıma. Adam olun lan. Delikanlı olun oğlum. Kimsiniz lan?
Zülfikar ha?
Ne istiyorsun lan?
Çiğdem'den uzak durmanı.
Oldu geri zekalı. Sen galerici lavuk musun la?
Bilemedin.
Kimsin oğlum? Lan ben bu sesi tanıyorum lan. Ben senin sesini tanıyorum oğlum. Ben seni tanıyorum lan. Ben senin sesini tanıyorum lan. Kimsin lan sen? Ne derdiniz var lan Çiğdem'le? Ne derdin var lan? Kimsin oğlum? Kimsiniz lan?
Çiğdem Hanım'dan uzak duracaksın lan. Anladın mı?
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Bulacağım lan sizi. Ah! Çiğdem. Gülüm. Sen bu hayatta bugüne kadar yenilen ve bundan sonra yenilecek olan bütün dayaklara değersin be.
Sarhoş galiba.
Kesin sarhoş. Oh.
İyi misin birader?
Telefonu yok. <clears throat> Oh.
Ha, iyi geceler amca. Biz bir adam bulduk da yolda sızıp kalmış. Onu telefondan arıyorum. Adı mı? Bir baksana.
Zülfikar.
Adı Zülfikar. Ha, yok yok, kötü bir şey yok. Yok gibi. Kavga da etmiş galiba. Tamam. Tamam amca, biz bekliyoruz. Başındayız, bekliyoruz.
Haber yok mu da?
Yok aga yok. Kafayı yiyeceğim. Sefer bir şey yap aga.
Oğlum ne yapacağız? Kim aldı, kim götürdü? Almadın mı arabanın plakasını?
Aga plakayı nasıl alayım? Şok tabancasıyla bayılttı şerefsizler.
Efendim Arif amca. Sızmış mı? Kavga mı etmiş? Tamam, geçmiş olsun. Eyvallah.
Ne dedi aga?
Zülfikar'ı bulmuşlar. Sızmış mı, kavga mı etmiş, bir şeyler dedi.
Oh, demek ki komalık değil, hafif hasarlı atlattı bizimki.